havuzumuza sana girmiş. Örümcek. Örümcek mi? Çıkar onu hayvanları yemesin anneciğim. Çıkar. Sıslattım. Balıkları yer yoksa değil mi? Ay. Örümcek mi girmiş oraya Ömer? Sıslattım. Emir. Ne girmiş hayvanlarınızın yanına? Sıslattım. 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 Evet. Lina yakaladı değil mi Lina örümceği? Evet. Balıkları Sıslattım. ısırır mıydı yoksa? Sıslattım. Sıslattım. Sıslattım tamam kurtardınız Böbeşim değil mi? Babesim benim sorum bu Anne onu yazdı. Aa! aa Lina'nın eline ne yapmış Çok komik. Böcek. Havuz böcek. Böcek. Havuzunuza böcek mi girdi? Siz aa, kurtardınız mı onu? Evet onları kurtardık. Ters. Aa! Anladım. Ay Emir'in elini ısırdı ahtapot. Ay inanmıyorum. Parçalandı. Evet. evet. Kurtardık bütün balıklarımızı. Evet. kapatalım sakladık onu. Kapatalım sakladı konu değil mi? Hayır, hayır. Tam tamam, yüzdürelim bakalım onları tekrar ne yapacaklar? Atlıyorlar mı? Evet. Asker onları korusun mu? Askerimizi de buraya koyalım, Aa, onları ya, da korusun. Yine sıcak... mi girdi? Yine girdi. Asker yakaladı. Bravo Emir sana. Aa, tekrar girdi. Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Ne? Ben, ben. Güvenlik görevlisi mi? Evet. Tamam. Kurtardı onları, değil mi? Ömer sen ne yapıyorsun? Yine şimdi yerler ıslandığı için çok süpürüyor değil mi Lina? Anne, Anne onu tabii ki anneciğim. 其实，大姐。